Yaş 35. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmi baksam ben değilim. Her de o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır, kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün Başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateşe yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlamış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha sevdiğim Ne dönüp duruyor havada kuşlar, Nereden çıktı bu cenaze ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördün Taruma? Ne edersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede? Nasıl? Kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Ha misali o musalla taşında.